Hay ges bro. Bu arkadaşlar, bu uzun süredir bugün PES yapmıyorum dedim. Bugün PES atayım dedim. Şimdi PES atacağız. Bir dakika. Konsol, konsol gitti, konsol gitti, konsol. Konsol. Geri geldi. Öpünce geliyormuş, onu anladık. Sizle birlikte yeni oluşturacağımız takım. Chelsea ile yapacağım bunu ben. Şimdi Chelsea'yi alacağım, hemen ayarlamaları yaptım. Kapalı, tamamdır. Şimdi hangi takımı seçsek? Biz yani tek olan lig diğer takımlardan şey seçeceğim ben. Beşiktaş seçeceğiz. Galatasaray ve Fenerbahçe yok. Yani mecbur Beşiktaş seçeceğim. <clears throat> Şimdi seçtim. Okey diyeceğiz. Şimdi evet, size göre ilk maça göre ilk başta hemen sizi başlatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sahaya çıkıyoruz. Buraları geçelim hemen. Şimdi ilk düdükle maç başladı. Ben bir dakika şöyle bir çekim anlarına çekiyoruz. Bence böyle güzelmiş. Böyle çekeceğim ben. Böyle bir dakika. Böyle güzelmiş. Ben böyle çekmeye devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Çok yansıma yapıyor ama bunu yapacak bir şeyimiz yok. Ben biraz daha dik tutabilsek keşke kamerayı. Ya da şöyle yapsak. Yansıma gitse ya. Olmuyor ki. Neyse, idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bu di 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 Öf. Hocam faul yok mu orada hocam? Aferin. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Atağa çıkamıyoruz. Atağa çıkamıyoruz. Pas verdik son anda. Hadi ya, hadi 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 hadi, koş koş şunu. Bir tane. Verdik hemen pası. Hayır hayır, kaptıracağız. Kaptırmadık. Çok iyi. Paslı paslı. Çok iyi. Verdik şimdi. Bilmiyorum kim olduğunu. Ve gidiyoruz. Ve ortayı açtık, bir kafa ve kaleci çıkardı. Ya bugün niye bu kadar geç maç yapıyor? Oynuyorum ki. İşte sabahtan oynuyorum. Evet, şu an gidiyoruz. Quaresma indirdi. Quaresma.
Evet geldi. Şu an gidiyor. Ata çok kötü kapattık orayı. Hopaley. Hop indirdik oraya. Hadi hadi. Gitmedi gitmedi. Yedek mi yedik sandım. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Kamera olarak. Öyle nasıl gözükecek acaba? Bir dakika. Kamera olayı olarak bir şey deneyeceğiz. Böyle daha iyi gibi duruyor. Böyle daha açık gördüğünüze göre. Böyle daha kötü mü görünüyor? Yok bence iyi ama çok yansıyor ya. O kötü. Yansıma kötü. Görünüyor ama çok yansıma var. Şimdi çıkıyoruz. Evet atağa çıktık. Döndük. Aa, öyle pas çok iyi, pas çok iyi de. Şimdi verdik oradan göremiyorum. Hayır ben bir de kameradan bakayım derken kaçırdık ya, orayı göremedim. Tuk tuk aldık onu. Şimdi bas, versene pası ya. Vermedi orada ama yine aldık. Yine veremedi. Şimdi faul aldık. Ya yansıma çok yapıyor. Şöyle yaparsak yansıma gider mi? Daha çok değil. Ben artık idare edecek yani. En fazla buradan acaba gider mi ki kaleye? Ya hocam bunda şey oldu. Ha geldi. Hocam biz bunu nasıl hareket ettiriyorduk ha? Hocam şöyle gelsek acaba. Zımba gibi çaksak girer mi? Hiçbir şey olmadı ya. Yansıma çok ama yansıma benim sinirimi bozdu. Kalede çok yansıma yapıyor ama yani yapacağız artık o kadar bir şeyler. Aa, gidiyoruz. PES oynuyoruz. PES oynamayı seviyorum. Evet. Hop çalımı çektik. Geri döndük. Döndük oradan oraya. Quaresma. Quaresma. Verdik oradan Kanada. Kanat. Kanat geliyor. Kanat. Sürdüm mü döneyim mi dedi. Şimdi geliyoruz. Şimdi bu kim bilmiyorum ama yapıştırdık ama dışarı. Kaç gol be. Döndük oraya. Buradan oraya oynayamadık. Hadi alacağız. Baskıya girin. Baskıya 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 baskıya. Hop. Onu indirdik kafayla. Oradan bir kafa daha. Buradan. Ya öyle pas mı var dünyada ya? Ya adamı boşa çıkarttık ya. Gol. Oh çıkardı kaleci. Çok iyisin kaleci.
Çok iyisin kaleci. Çok iyisin kaleci. Bir şey diyeceğim buradan. Acaba nasıl durur? Böyle durdu derken maçı kaybediyorduk. Yiyorduk az kalsın. Şöyle dur. Böyleymiş. Tamam, böyle dursa iyi. Yani got boy, bir boy, doktoruyum ya. Her şey boş boş. Geliyoruz. Baskı baskı baskı. Baskı sonuç getirdi ama pas veremedik. Maalesef kaptırdık, yine alamıyoruz. Top aldık şimdi. Alamadık yine. Alamadık. Oradan indirmeler böyle. Pas. Niye böyle bir pas var mı ya? Basıyoruz bas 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 bas. Ya öyle bir şey yok ya. Tamam, iyi, out. Out aldık, tamam, out aldık. Aha, bu nasıl korner? Olamaz, yetmedi mi? Ya. Bir dakika. Heh, yaptık. İleri ileri ileri. Kaç gol. Ha, neyse. Evet, şimdi gidiyoruz. Baskı sonuç getirmedi bize. Hadi. Çok iyi. Oradan oraya girmedi ama alamadık. Hadi döndük oraya. Şimdi gidiyoruz. Önde adam var. Bomboş yakalandı, nefis koşu. Koşu vuramadık ama. Vurulmadı. Geliyoruz. Şimdi geldik. Hop. Hayır, hayır. Hayır, niye almadı da sonra yiyeceğiz golü. Hayır, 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 hayır. Yes. Hayır. Oh kaleci. Sonunda kaleci. Sonunda kaleci. Acaba şu ışığı yaksam acaba çok yansıma gider mi ki? Onu deneyeceğiz. Işığı yakarsak yansıma gider mi? Evet, deniyoruz. Hafiften gitti gibi. Hafiften gidiyor yani. Böyle oynasak sanki. Böyle fosforlu gibi gözüküyor sanki. Ama böyle azıcık yansıma gittiği için böyle duracağız.
Hayır. Hadi, hayır hayır, alamadı ya. Alsaydı gol geliyordu ya. İlk yarı 0-0 bitti. Hadi gol. La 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 la. Sekte aldık onu, şimdi dönüyoruz. Şöyle bir pas geldi, çok güzel bir pas. Şimdi atağa çıkıyoruz. Atağa gidiyoruz. Gidiyoruz. Atağa çıktık. Şu an bayağı bir top sürüyor. Şu an ben var ya, o kadar sinirim bozuldu ki. Çok güzel şey ya. Baskı. Döndük olduk mu? Aa, penaltı verdik ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Neyse, kaybetmek yok. Yok. Belki çıkarır mı? Çıkardık. Kalecimiz çıkardı. İzliyoruz. Çıkardık. Penaltıyı çıkardık. Devam ediyoruz. Ve buraya gidiyoruz. Ver pası. Gidiyoruz. Şimdi uzun pas. Şimdi atamadılar. Evet. Şu an verdi hadi. Evet hadi. Hadi. Hadi oğlum, çok iyi çok iyi çok iyi. Çıktınız hata, çok iyisiniz. Hadi hadi hadi. Hayır hadi hadi olur. Hadi. Ya hayır ya. Hayır ya hayır. Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Şöyle Orta açacağım. Gidiyoruz. Şimdi geldik. Hayır. Girmedi, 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 girmedi. Bas, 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 bas. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aldık onu, kafayla indirdi. Şimdi gidiyoruz. Oraya. Ya. Hayır, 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 hayır. Verdi. Döndü. Yapamadık. Şimdi geliyoruz. Atağa çıktık. Şimdi geldik, döndük. Girdik içeri doğru. Döndük. Hadi. Hayır, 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 hayır. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Aldık onu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hayır, verme, verme. Orada çok adam doldu. Şimdi dönüyorsun. Aç ortayı. Kafa. Hayır ya. Dışarı vurdu ya. Aldık, alamadık ama üst üste düştüler. Şimdi gidiyor o top, çıktı mı? Çıkmadı. Hayır, ortayı açtı ama biz kafaladık. Hayır, yapamadık ama formadan üstü ayağıma penaltı oldu. Hocam penaltı değil ki. Penaltı değil o. Penaltılık pozisyon değil. Penaltılık pozisyon değil. Penaltılık pozisyon değil. Değil. Penaltılık değil. Şu penaltılık mı? Ele çarpıyor. Eli verirse penaltı. Diğeri ayakla şey yapıyor çünkü. Bunu çıkaramadık tabi. Bir tanesini çıkarırsın, bunu çıkaramazsın. Doğru yani. Sen doğru şey yaparsın. Yani doğru söylemek gerekirse böyle olur. Hadi hayır. Hadi yakalım. Pası indiremedik. Basıyoruz. Baskıya gittik. Alamadık. Ortaya açtılar. Kafayla vurdular ama dışarı.
Evet, oynadık. Evet, şu anlık rakip takımda top ama o dışarı gitti. Evet, oyuncu değişikliği oldu rakip takımda. Vurulmadı o topa ya. Vurulsaydı çok güzel pozisyon oluyordu. Nereye verdin o pası ya? Evet, hadi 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 bas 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 baskı sonuç getirdi. Çok iyi. Pas verdik. Hayır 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 hayır. Hayır yok. Hadi top orada ya. Hadi baskı yapacağız. Baskıya gidiyoruz. Baskı burada. Baskı sonuç getirdi. Şimdi basın çocuklar. Basın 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 basın. Bas. Verdi. Of, nefis pas. Ve hayır. Çıkardı kaleci. Kaleci çıkardı. Bu bizim şansımızdı. Kaleci çıkardı. Şansımızdı, kaleci çıkardı. Allah, görüntü kalitesi düştü. Durun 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 durun. Şimdi devam. Şimdi pasları yapıyoruz. Paslar güzel paslar çıktı. Koştuk o tarafa. Güzel pas. Çok güzel pas. Gittik. Açtık ortayı. Kaleci blokladı. Evet, şu an rakip takım 1-1-0. Niye böyle yaptılar anlamadım. Ama rakip takım taç kullanıyor. Gidiyoruz. Şimdi bastık oraya. Şimdi baskı sonuç getirdi. Gidiyoruz. Bastık. Bastık, gidiyoruz. Şu an adam turboya bastı. Verdi pası. Vurdu kafayı ama dışarıya.
Güzel pozisyon ama gol olmadı. Dakika 90 artı 4 verdi hocamız. Basıyoruz, basıyoruz. Bastık. Haydi. Verdik, yapamadık. Yapamadık. Basacağız. Şimdi basıyoruz. Verdik pasımızı ve hoca maçı bitirdiğini açıkladı. Ve gördüğünüz gibi gruplarda da herhalde sonuncu olmuş o da olabilir. Bakalım sonuncu muyuz? Yok, üçüncüymüşüz. Yani yine de iyi grup gelmiş. Evet, videoyu sonlandırıyoruz. Hani daha uzunları gelir mi gelir. Yani ne oluyor? Perdeyi kırdık. Evet arkadaşlar. Evet. Hepinize hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hay ges bro. Bye bye.